Çok çok nadir görülen bir olay ama çok keyifli bir şey.
Dünya insanına hangi faturayı çıkaracak bu dizilim?
29 Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay yaşayacağız ve bu hizalanmanın en yoğun olduğu, yani böyle top noktaya çıktığı, en görünür olduğu hali olacak. Mesela büyük ve önemli kararların gelebileceğini düşünüyorum orada. Özellikle bu dizilimden bir kısmı Türkiye'yi çok ilgilendiren bir yerde.
Kendimizden, kendi aklımızdan şüphe ettirmeye çalışanlar olabilecek. O yüzden bu insanlara karşı dikkat etsinler diyorum. Yani biraz gözümüzü böyle dört açmak zamanı. Aslında Mars Retrosu bitse de görünürde arka planda bir süre daha devam edecek gibi düşünebiliriz bunu.
En kaynayan, tehlikeli ve etkinin yüksek olduğu dönemi atlattık mı?
Biz Mayıs'a kadar tam olarak bu anlamda rahat edemeyebiliriz. Özellikle bu dönem, yani şu bir ay içerisinde ekstra dikkat diyelim.
Haberci rüyaların artacağı bir dönem mi peki?
Bu hafta haberci rüyalar artabilir. Çünkü Venüs Neptün kavuşacak. Altınla ilgili de Neptün'ün etkileri o kadar belirsiz ki Emel Hanım. Bir anda tam bir aşka aşıklık açısı bu açı aynı zamanda. Yani kafasındaki birini aşırı derecede idealize etme, dolayısıyla da elindekini beğenmeme ve tatmin olmama gibi etkiler de ilişkilerde sorun yaratabilir.